Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Aralık ayı iki bin yirmi üç Aralık arkadaşlar, sıfır otomobil cephesinde oldukça hareketli bir ay olarak yine karşımıza çıkıyor. Yıl sonu kampanyaların ardı arkası kesilmiyor arkadaşlar. İndirim haberleri, bayilere gittiğiniz zaman kampanyalar tüm hızıyla devam ediyor ve Volkswagen'den bir bilgi vermek istiyoruz arkadaşlar size. Volkswagen cephesinde biliyorsunuz Aralık ayına yüzde altılık bir zamla başlamıştı. Hatta bu merak konusuydu. Fiyatlarında hiçbir değişiklik yoktu genel olarak satışta. Ama arkadaşlar Volkswagen'de özellikle son bir iki haftadır bayiye gittiğiniz zaman T-Cross'tan tutun Taigo'ya arkadaşlar, Golf'e, Polo'ya, T-Roc'a ciddi anlamda modellerde indirim oluyor. Bakın ciddi anlamda indirim oluyor. Şurada şu kadar, şurada bu kadar değil rakamlar var ama siz bayilere ya gidin arkadaşlar ya arayın. Araç almaya karar verdiyseniz bütün bayilerden de fiyat alın. Şu bayiden şu fiyatı aldım, şu bayiden bu fiyatı aldım diye mutlaka en uygun veren bayiden ciddi anlamda indirimli fiyatlarla sahip olabileceksiniz. Bunu açık ve net bir şekilde belirtelim arkadaşlar. Volkswagen düşünen kullanıcılara duyurulur diyerekten diğer